Niye ağlıyorsun kızım?
Çünkü ben babaannem gideceğim.
Dün akşam babaannen dedin, ağladın buraya geldin ya. O yüzden yukarı çıkamazsın daha.
Gideceğim, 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 gideceğim.
Hayır, burada uyuyacaksın.
Hayır, hayır, hayır.
Kızım boşuna ağlama, burada uyuyacaksın.
Hayır. Baba diren, baba diren.
Beni güldürüyorsun Aybüke. Hayır kızım, hayır dedim. Hayır kızım, burada uyuyacağım.
Diren baba, baba diren.
Bugün misafirlikte babaanneni üzdün. Babaannen seninle uyumak istemiyor bu akşam. Yorulmuş. Tamam mı kızım? Yarın uyursunuz. Kızım boşuna ağlıyorsun. A- ağlayınca eline bir şey geçmeyecek. Geç yatağına uyu.
Ben hayır baba, ben babası sen de.
Ben gecenin ikisinde seni almaya geldim yukarıya. Babamla uyuyacağım diye, aşağı ineceğim diye. He? Şimdi de <coughs> şimdi yukarı mı çıkacağım diyorsun? Sen bir de oyun mu oynuyorsun? Niye dün öyle yaptın ya?
Diren, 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 diren.
Her akşam öyle yapıyorsun.